Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Hadi bakalım. Hiçbir şey yok önümüzde. Abur cuburla bir şeyler düşünün. Hani geçen hafta dedenin evinde abur cubur videosu çekmiştik ya. Hadi bakalım tahmin edin. Geliyoruz. Geliyoruz. Hadi bakalım. Dubai çikolatası. Hadi bakalım. Geliyoruz. Dubai çikolatasından bir tane daha video çekmiştik. Onu da bizim evde. Bir tane daha çekmeye karar verdik. Bakalım. Ters açıyorum ya ben. Pat! Nasıl sıkıntılı bir şöyle. Ne açarsam acaba? Oh, açabildim. Aa! Ha, oldu. Süper. Ay, sevince bakın. Bakalım. Bakalım kaç tane arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane. Hadi bölüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Wow! Wow. Çok güzeldi. Süper. Denemeyi unutmayın. Çok güzel ya. Dayanamıyorum. Tabii ki hepsini diyemeyeceğiz. Ben iki parçaya da bu bir parçaya da iki parça yiyeceğim. Karar veremiyorum çünkü çok güzel tatlı. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Ama çok yersek, hepsini yersek mesela dişlerimiz çürüyebilir. Çünkü bunlar zararlı şeyler. Sen niye yiyorsun bize söylüyorsun derseniz, çünkü ben az yiyorum. Az yerseniz bir şey olmaz ama. Az yediğimiz için üstünü açacağım. Aa! Bayağı güzeldi.
Bir dakika diyorum sizden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane parçamız var. İşte. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim kanalımda böyle küpeyle çıktım. Nasıl bulduğunu yorumlara yazın. Hem like tuşunda pinyatalar çıkıyor. Dikdörtgen şeklinde abone tuşunda da yıldız pinyatalar çıkıyor. Görmeyi unutmayın. Bir bakalım. Çikolatamızı yapıştırıyoruz. İçindeki şey yapışkan bir şey ya. Yapış yapış. Hadi bakalım. Evet. Arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bir parça daha mı yesem? Kalıyorum. Arkadaşlar annem az önce böyle geçti. Bu ne ya? Bayram gününde file kapalı olduğu için Migros açıkta Hilal teyzemin oradaki marketten oradan aldık çünkü orada satılıyor. Filede de makaron satılıyor, bilmiyorum. Bu arada annem makaronun kötü tadı olduğunu söyledi bana. Ama güzeldi tadı, siz de almayı unutmayın. Bizim filede var ama Hilal teyzemin maalesef filesinde yok. Fileden mi almıştık? Evet. Çikolata eşyaları almıştık oradan da. Evde de bir tane yapmıştık. Onda da videosu var tabii. 3 Dubai çikolatası videomuz oldu bu da. Herhalde yarın ya da bir gün paylaşabiliriz. Unuttum, çekebiliriz. Şimdi çekiyoruz ya. Siz de çekiyoruz demiyorsunuz hiç de.
Mükemmel. Arkadaşlar. Size kamera arkasından yediremiyorum. Yedirmek çok zor geliyor ya. Ama siz de alıp deneyebilirsiniz. Bugün ya da yarın. Konuşamayacağım çünkü ağzımda Dubai çikolatası var artık. Kanalımıza abone olmayı, tintini basmayı, tintin ne diye soruyorsanız tabii ki de yorum yapmanın İngilizcesi. O yüzden yorum söylemiyoruz. Galiba öyle. Bilmiyorum ya da. Like atmayı, abone olmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın.